Selamun Aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, affı, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. Geçen sefer Bediüzzaman'ın eserinde sevgisizliğin nedenlerini inceliyorduk. Ve demiştik ki Müslümanlardaki sevgisizliğin diğer nedenleri genellikle istibdaddan türemiş hastalıklardı. Onları da şimdi kısaca inceleyelim. Meşrep taassubu ve hakikat tekelciliği. Bediüzzaman'a göre Müslüman cemaatler arasındaki sevgisizliğin nedenlerinden biri meşrep taassubu ve hakikat inhisarcılığıdır. Ona göre aslında her meşrep sahibinin mesleğim haktır veya daha güzeldir demeye hakkın vardır. Hatta böyle demelidir de. Fakat hak sadece benim meşrebimdir demeye hakkı yoktur diyor Lemalar adlı eserinde. Bakın bu çok önemli. Mesleğim haktır veya daha güzeldir demeye hakkın var. Hatta böyle demelidir de. Fakat sadece hak benim meşrebimdir demeye hakkın yoktur diyor. Bu gerçekten önemli bir husus. Hak sadece benim meşrebimdir yargısı diğer meşreplerin insanlar nazarında çürütülmesi için kişiyi gayri ahlaki ve gayri İslami hareketlere sürüklediğini görüyoruz. Böyle bir saplantının gerisinde cehalet, inat ve bağnazlık vardır. Bu tip insanların zeka düzeyleri çok düşüktür. Bu sınırlılık ve bağnazlık sadece dini meşreplerin mensuplarında değil, aynı zamanda dünyasal ideolojilerin mensuplarında da vardır. Onlara göre de kendi ideolojileri tek kurtuluş yoludur. Geri kalan her düşünce ve doktrin insanlığa zararlıdır ve savaşılması gerekir. Bu nedenle belli ideolojilere köle olanlar genellikle zeka düzeyi düşük insanlardır. Meslekte inhisarcılık, kişinin ileri derecede narsist ve bencil duygularının etkisi altında olduğunun belirtisidir. Çünkü bu tip insanların görüş açıları son derece sınırlı ve basıktır. Dünyayı kendi basık perspektifiyle görür ve yorumlarlar. Bunlar felçli babasının dünyanın en güçlü insanı olduğuna inanan çocuk gibi kendi meşreplerinin dünyanın yegane hak meşrebi olduğuna inanırlar. Çünkü bilgileri ve tecrübeleri yetersiz olduğu için akılları da yetersizdir. İçine sıkıştırdıkları dünyaları son derece sınırlı ve basittir. Bunlar kendi meşreplerinin ve mesleğinin dışında çok sayıda hak meslek olabileceğini kavrayabilecek bilgi, tecrübe ve akıl düzeyinden mahrumdurlar. Bu patolojik durum insanlığa faydalı hizmet ve bilgi üretme yerine nefret, düşmanlık ve ayrılık üretir.
Evet, işte sevgisizliğin diğer bir nedeni ise Bediüzzaman'a göre tarafgirliktir. Bediüzzaman'a göre diğer bir sevgisizliğin nedeni tarafgirliktir. Tarafgirlik, adalet ve hak ilkeleri yerine soydaşlık, partidaşlık, mezheptaşlık, meşreptaşlık gibi özelliklerin belirleyici olması durumudur. Bir taneciğim durabilirsin biraz daha. Oy bir tanem, oy bir tanem. Tarafgirlik, adalet ve hak ilkeleri yerine soydaşlık, partidaşlık, mezheptaşlık, meşreptaşlık gibi özelliklerin belirleyici olması durumudur. Tarafgirlik eğer hak namına olsa haklılara melce olabilir. Fakat şimdiki gibi garazkârane nefis hesabına olan tarafgirlik haksızlara melcedir ki onlara noktayı istinat teşkil eder. Çünkü garazkârane tarafgirlik eden birine şeytan gelse o şeytana rahmet okuyacak derecede yakınlık hisseder. Buna karşılık muhalif tarafa melek gibi biri gelse ona lanet okuyacak derecede ondan uzak durur. İşte bu derece fena bir şey. Diğer bir sevgisizlik nedeni şöhretperestlik. Kişinin sevgiden mahrumiyetinin bir nedeni de şöhretperestliktir. Şöhret olma ya da maddi manevi makam beklentisi neden sevgisizliğin nedeni olsun ki diyebilirsiniz. Bu olumsuz beklentiler sağlıklı bir cemaat ve cemiyet hayatı için zararlı duygulardır. Meşhur olma, yüksek makamlar elde etme beklentisi zorunlu olarak beraberinde yıkıcı rekabeti, başkalarını çürütmeyi, hırsı, hasedi, iftirayı da getirecektir de ondan. Gerçekten insanlara köle olacak derecede şan ve şöhrete, makam ve mevkiye itibar eden, hatta tapan insanlar hasta insanlardır. Bu tipler psikolojide alinasyon olarak ifadesini bulan kendi doğasına yabancılaşmış kimselerdir. Bunlarla hiçbir zeminde sağlıklı bir diyalog kuramazsınız. Bunların hayatları yıkıcı rekabet, başkalarını çürütme, yukarı mevkilere kölelik ve dal kavuklukla geçer. Üstadın ifadesiyle hırsı şöhret, hubbu cah, makam sahibi olmak, emsaline tefevvük etmek gibi hisler ve insanlara iyi görünmek, tasannu kârane yani haddinden fazla kendine ehemmiyet verdirmek ve tekellüfkârane layık olmadığı yüksek makamlarda görünmek tarzını takınmakla riya eder diyor Lemalar'da.
Yukarıdaki analizlerden de anlaşılacağı gibi evrensel kardeşçe sevginin insanlar arasında kökleşmesi çok zor görünüyor. Bunu Batı toplumlarında giderek yaygınlaşan ve daha rafine hale gelen sekülerleşme ve hedonizm, hazcılık, Doğu toplumlarında da her türlü otoriterlik ve ondan türeyen hastalıklar sebep olmaktadır. Bu iki gerçeği derinden kavramasına rağmen Bediüzzaman gelecekten yine de umutsuz değildir. Onun beklenen Mehdi yorumunda canlı bir küresel barış, canlı bir kardeşlik, adalet ve güven öngörülmektedir. Bediüzzaman'ın küresel barış ve güvenlikle ilgili umudunun gerçekleşme şansının olup olmadığını şimdi inceleyelim. Küresel barış mümkün müdür gerçekten? Batı'da özellikle eleştirel gelenek çevrelerinde Bediüzzaman'ın küresel barış umudunu destekleyen teoriler ve bakış açıları geliştirilmeye başlanmıştır. Onlara göre önümüzde 3 alternatif gelecek vardır. Artık bunlardan birini seçme zamanı gelmiştir. Muhtemel 3 gelecek. Bakın bu günümüze bakıyor bu yorumlar, çok nefis yorumlar. 1. Toplumlar arası kimyasal, biyolojik savaş ve erken kıyamet. Katillerin hayatı kolonileştirmesi. Ya bu gelecek diyor. 2. Ya da bürokratikleşme ve parasallaşmanın egemen olduğu hazcı ve iradesizleştirilmiş sürü toplumu. Haz endüstrilerinin, paranın ve gücün hayatı kolonileştirmesi. Ya bu olacak diyor. Veyahut da üçüncüsü, evrensel kardeşlik duygularına dayalı uyumlu sevgi toplumu. Kardeşlik ve dayanışmanın hayata hakim olması. Dikkat edileceği gibi üçüncü gelecek tasavvuru Bediüzzaman'ın sulh-u umumi beklentisiyle birebir örtüşen bir tasavvurudur. Birinci muhtemel gelecek insanlığın özellikle İslam dünyasının çok da yabancısı olmadığı bir gelecek. Bitmez tükenmez savaşlar, iç terör, etnik temizlik. Bugün sabık Amerika, Avrupa pek çok yönetimlerinin İslam dünyasına miras bıraktığı düşük profilli savaşlar ve iç çatışmalar. Afganistan, Irak, Pakistan, Yemen, Sudan, Türkiye, İran gibi gibi gibi. Daha ilave edebilirsiniz bir sürü toplumları buraya. Kendi toplumuna karşı abartılı güvenlik önlemlerini alan Batılı ama İslam dünyasını ateşe verme ve Müslümanların birbirini doğraması için tuzaklar hazırlaması, kendi acınası güç ve çıkarlarından başka bir şey tanımayan kömürleşmiş burjuva zihniyetinin geçmişte iki defa dünyayı ateşe verdiği gibi yeniden her tarafı ateşe vermesi uzak ihtimal olmasa gerek.
Doğal olarak bu ihtimalin gerçekleşme şansı en azından diğerleriyle eşittir. Çünkü gerisinde sadist ve faşist bir kişilik, ürettiği silahları satmak için her türlü çatışmayı teşvik etmeye kararlı bir hırs ve kandan ve gözyaşından beslenen bir canavar vardır. Bu vasıflar zaten ilahi adalet ve ahlaktan çoktandır uzaklaşmış burjuva sınıfında bolca mevcuttur. Huntington'un medeniyetler çatışması böyle bir kıyamet senaryosunun ön zihinsel hazırlıklarından biri sayılmalıdır. İnsanlığın bu birinci şıkkı seçmesinin sonucu ya topyekün tarih öncesine dönüp mağaralara çekilmek ya da dünyanın kıyametinin kopması, yer küreden insan ve canlı neslinin silinmesidir. Birinci ihtimal kadar yıkıcı olmasa da yine de insanlığın insaniliğini silip süpürdüğü ve bireyi basit bir haz makinesine dönüştürdüğü için yine de çok tehlikeli olan ikinci ihtimal birinciye göre çok daha muhtemel gözükmektedir. Haz endüstrilerinin her tarafa sirayet ederek kitlelerin iradesizleştirilmesi ve sürü toplumu haline getirilmesi. Bu konu çok ciddi etkili. Hala da günümüzde etkili. Yukarıda da değinildiği gibi böyle bir senaryonun bir gelecek tasarımı olmaktan çıktığı, her boyutuyla çoktandır zaten hayata hakim olduğunu hem Adorno hem de Bediüzzaman ileri sürmektedirler. İçinde bilim ve teknolojide gelişme, ekonomik refahta artma, politik alanda özgürleşme, eğitim ve sağlıkta en azından görünürde iyileşme, iletişimde sürat ve yoğunlaşma gibi olumlu unsurları barındırdığından bu senaryonun yıkıcı olumsuz sonuçları basit medya manipülasyonlarıyla kitlelerin gözünden kolaylıkla kaçırılabilmektedir ne yazık ki. Hatta sistemin ürettiği kendi düşünürleri bunun insanlık tarihinin gelişmesinin doğal ve kaçınılmaz bir sonucu olduğu, dolayısıyla başka bir alternatifin bulunmadığı, böyle bir şey aramanın insanlığın doğal gelişmesine karşı çıkmak anlamına geleceğini savunmaktadırlar kendilerince. İnsan ve doğanın araçsallaştırılarak insanın kendine, çevresine ve nihayet Allah'a yabancılaşması, kömürleşmesi ve çok sayıda ilahın kölesi olması gerçeğine karşı Batı'da üç tip tepkinin ortaya çıktığını görüyoruz. Bunlardan birincisi Habermas tarafından ortaya konulan açık, ateist, seküler, örtülü mistik tepki. Bu tepki burjuva değerler sisteminin bazı olumlu yönlerinin olduğunu kabul etmekle birlikte çok olumsuz sonuçlar da doğurduğuna inanmakta. Bu olumsuz sonuçların araçsal akıl ya da araçsal rasyonellik yerine iletişimsel akıl, ahlak, rasyonellik yoluyla azaltılabileceğini önermektedir.
Bu tepki dini, metafizik dünya görüşünün modern sivil toplumda modasının geçtiğini, daha önce gerçekleştirdiği değerler arası uyumu, değerler alanının ayrıştığı ve her değerin birbirinden bağımsız olarak kendi iç mantığına göre işlediği sivil toplumda yeniden kurmanın mümkün olmadığını ileri sürer. Bu büyük uyum felsefesi ve teorisi yerine iletişim ahlakını önerir. Toplum bireyleri herhangi bir çıkar gütmeden şartsız ve karşılıksız olarak birbirini anlama ve belli konularda konsensüse varmak için açık tartışmaya girmelidir. Ahlak ve hukuk bu açık tartışmadan üretilmelidir der Habermas. Bu yazarlar bu tepkinin açıktan olmasa da örtülü olarak ilk Hristiyan neslinin mistik ahlakına dayandığını savunur. Gerçekten üzerindeki örtünün biraz aralanmasıyla iletişim ahlakı ve rasyonelliğin derin izlerini Kur'an'da ve İslam tarihinde de bulmak mümkündür. Dikkat edileceği gibi bu felsefe gelişmiş burjuva sonrası bir sivil toplum örgütünden, kültüründen hareket eder. Çeşitli kültür ve ideolojiler arası iletişim imkanlarını araştırır, parçalanmış olan toplum kesimleri arasında bir uyum ve barışmayı amaçlar. Ancak insanlık sadece gelişmiş sivil toplum katmanlarından ibaret değildir. Toplumun derinliklerinde yaşlılar, hastalar, mazlum ve mağdurlar, çocuklar, hatta ölüler bulunmaktadır. Hastalık, yaşlılık ve ölüm iletişim ahlakı projesini engelleyen, işlemez hale getiren felaketlerdir. Daha açık ifadeyle çeşit çeşit hastalıklar, mağduriyetler, bela ve musibetler ve ölüm karşısında insanlara bir şey vaat etmeyen bir felsefe ve teoloji eksiktir ve yetersizdir. Bu nedenle Habermas'ın iletişim felsefesinin dini metafizik düşüncenin yerine geçemeyeceği, birçok alanda zorunlu olarak dini değerlere atıfta bulunmak zorunda kalacağı ileri sürülmektedir. İkinci tip tepki açık materyalist mistik tepkidir ve Horkheimer ve Adorno tarafından temsil edilir. Bunlar açıktan Allah ve vahye inanmasa da Allah'ın ve vahyin olmasını ümit etmektedirler. Aksi takdirde elini sallayıp gezen katillerin ebediyen mağrur bir şekilde galibiyetleri ve hakimiyetleri, masum mazlumların mağlubiyetleri söz konusu olacak ki bu dayanılmaz bir durumdur. Katiller er ya da geç bir şekilde hak ettikleri cezayı görmelidirler. İbrahimi dinler bir son gün mahkemesi öngördüğünden bu insan haysiyeti için son derece önemlidir derler. Hiç olmazsa o mahkemede caniler adil bir şekilde yargılanacak ve hak ettiği cezayı alacaklardır. Onlara göre insanlığa bir mutlak adalet beklentisi vermeyen din veya ideoloji boş illüzyondan başka bir şey değildir.
Evet, şimdi üçüncü tepki doğrudan dini, metafizik, mistik değerlere atıf yaparak çözüm üreten tepkidir. Felsefi anlamda Hegel'le temelleri atılan ve Hegel sonrası dönemde de felsefe geleneğinde giderek bulanıklaşan ve ağır sekülerleşme baskısı altında gündemden düşen ve son zamanlarda Schurman gibi tek tük düşünür tarafından yeniden canlandırılmaya çalışılan bir tepkidir. Küresel barış için ilk adım, bakın, diyalogtur. Hemen belirtelim ki özellikle Müslümanlar, Hristiyanlar ve Museviler arasında ciddi bir diyalog olmadan küresel barış imkansızdır. Ancak bu diyalog nasıl olacaktır? Çoğu Müslümanda diyalog konusunda derin şüpheler vardır. Buna karşılık özellikle Hristiyanlarda diyalog neredeyse dini bir vecibe olarak algılanmaktadır. Yıllarca diyalog faaliyeti içinde bulunmuş, diyaloğun teolojik geri planını araştırmış biri olarak ben de diyalogsuz barışın ve küresel güvenliğin olmayacağı inancındayım diyor Profesör Duran. Kur'an'da geçen bir ayet sadece diyaloğu değil, ondan çok daha ilerisini işaret ediyor zaten. Allah sizi, bakın bu ayet-i kerime 60. Surenin 8. ayetinde Allah sizi din konusunda sizinle savaşmamış, sizi yurtlarınızdan çıkarmamış kimselere iyilik etmekten, onlara adil davranmaktan men etmez. Şüphesiz Allah adil davrananları sever buyuruyor. İlgili ayet çok kültürlü ve çok dinli bir toplumun barış içinde yaşamalarını güvence altına alan dini metinler içinde belki de tek ilahi metindir. Burada dikkat çekilmesi gereken nokta ayette geçen teberrü kelimesidir. Kur'an'da çok müstesna yerde kullanılan anneye babaya özenle davranmak gibi, yani müstesna yerlerde kullanılan derken bu kavramı Cenab-ı Hak Müslümanların kendilerine saldırmayan insanlara çok iyi davranmaları bağlamında kullanmaktadır. Yukarıdaki ayetten anlaşıldığına göre birbirlerinin değerlerine saygı ve tolerans ortak paydasında farklı kültürler ve dinler bir arada barış içinde yaşayabilir ve yaşamalıdırlar. Dikkatlice incelendiğinde Bediüzzaman da küresel barışa giden yolun diyalogtan geçtiği inancındadır. Ona göre bu diyalog sonunda insanlığa bir sulh-i umumi yaşatacaktır. Bediüzzaman, Batı toplumlarının aydınlanma, sekülerleşme sürecine seçici tarzda yaklaşır.
Aydınlanma olumlu ve olumsuz ilke ve sonuçlara sahiptir. Ancak şimdiye kadar olumsuz yani seyyiat özellikleri olumlu yani hasenat özelliklerine baskın gelmiştir. Aydınlanmanın olumlu kısmı ona göre İsevilik dininin bir mirasıdır. Olumsuz özellikler ise materyalist, ulusçu, emperyalist, çıkarcı, bencil ve hedonist felsefenin şekillendirdiği politikalardır. Evet, bunları aynen Said Nursi Hazretleri Lemalar adlı eserinde Hutbe-i Şamiye'de ifade ediyor. Aydınlanmanın olumlu yönlerinin ağır basmaya başladığı aşama, Batı uygarlığının Kur'ani değerlerle diyaloğa geçtiği aşamasıdır. Bu diyalogla insanlık yeni bir eskatolojik adalet ve güven çağı yaşayacaktır. Bediüzzaman'ın bu öngörüsü ve arzusuna tekabül eden gelişmeler Batı'da yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlamıştır. Bunlardan biri Katolik dünyasını temsilen Profesör Thomas Michel ve ekibinin, diğeri de ciddi bir protestan olan Hollandalı Profesör Schurman ve ekibinin diyalog çabalarıdır. Schurman olumsuzluklarla mücadele konusunda tek başına Hristiyanların yetersiz kaldığı, bu nedenle ancak Müslümanlarla diyalog kurarak başarılı olunabileceği inancındadır. O bu konuda Müslümanlarla bir pakt oluşturmanın zamanının geldiğini söyler. Onun yapıcı çağrısı üzerine şimdiye kadar iki önemli konferans ve kitap projesi gerçekleştirilmiş. Bu yeni projeler dinler arası diyalog sınırlarını aşan kültürler ve medeniyetler arası diyaloğa yönelen bir faaliyet olmaktadır. Bu yeni projede Hegel'in ve kısmen Weber'in dini, metafizik, mistik yeniden yorumuna Bediüzzaman ve Schurman'ın yorumları da eklenerek yeni bir gelecek inşa çalışması başlatılmıştır. Bu üçüncü muhtemel gelecektir. Bu gelecek evrensel kardeşlik duygularına dayalı, uyumlu, sevgi ve barış toplumunu hareket noktası olarak alır ve evrensel ölçekte kardeşlik ve dayanışmanın hayata hakim olmasını amaçlar. Bu yaklaşım hem biyolojik hem kimyasal savaş ve çatışmalardan hem de insanın araçsallaştırılması ve doğanın sömürülmesinden kaçınır. Bu geleceğin en önemli özelliği en başta insan, Allah ve doğanın diyalektik dikey bütünlüğü ya da uyumudur. İnsan başta kendi nefsi olmak üzere sosyal ve doğal çevresiyle ve Allah'la uyum ve harmoni içerisindedir. Bu uyum zorunlu olarak insan-insan ilişkilerini, insan-devlet ilişkilerini ve insan-doğa ilişkilerini yeniden tanımlar ve kurar. Yeni insanın başta nefsi olmak üzere beşeri ve fiziksel çevresine ve ilahi çevresine sevgi dolu olacağını bekler. Evet, şimdi gelelim sonuca.
Sonuç, sevgi hayatı yaşanabilir kılan bir evrensel ilkedir. Başkalarıyla paylaşma, bütünleşme ve kaynaşma sağlayarak kişiyi yalnızlık ve yabancılık duygusundan kurtarır. Ancak sevgi sanal ve gerçek olarak farklı mahiyetlere sahiptir. Sanal sevgide kalıcı ve mükemmel olmayan kişi ya da nesnelere körü körüne bağımlılık vardır. Bunun sonuçları ise derin hayal kırıklığı, acı ve mutsuzluktur. Hakiki sevgi ise kalıcı, besleyici ve mutlu edici Allah sevgisidir. Allah sevgisiyle dünyasal olan şeylere olan sevgi de kalıcı ve mutluluk verici olur. İnsanların hakiki sevgiye ulaşmalarının önünde iki ciddi engel vardır. Bunlardan biri hazcılık, diğeri her türlü otoriter tutum ve baskıdır. Birinci engel daha fazla Batı toplumlarında, ikinci engel Doğu toplumlarında söz konusudur demiştik. Hem otoriterlik hem de hazcılık çok yıkıcı sonuçlara sahiptir. Bu iki illet insanların haz aracına dönüştürülerek kişisel gelişiminin engellenmesinden, kendi doğası ve çevresine yabancılaşması, ötekini düşman ve yok edilmesi gerekli tehdit olarak görmesine kadar her türlü olumsuzluğun kaynağı olmaktadır. Milletler arası huzur ve barışın temel engeli de işte bu iki hastalıktır. Küresel barış için çeşitli dinlere mensup dindarlar güç birliği ederek hem her türlü otoriterliğe hem de hedonizme karşı mücadele ederek sevgi dolu, gelişmiş kişilikli bireylerin yetişeceği ortamları kurmalıdırlar. Evet sevgili izleyicilerim, Bediüzzaman'ın ta 1960'larda söylediği bu açıklamalar günümüze çok ciddi uyarılar, aydınlatmalar sunduğu gibi kıyamete kadar geçerli olacak temel unsurlardır. Rabbim gerçek hakikatlerin hepsini anlayabilmeyi, içselleştirebilmeyi, özümleyebilmeyi nasip etsin. İslam'ın o güzel ahlakına, Efendimizin ahlakına uyanabilmeyi, onun ahlakıyla bütünleşmeyi, Kur'an'ın ahlakıyla, Cenab-ı Hakk'ın ahlakıyla ahlaklanmayı hepimize nasip etsin inşallah. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum efendim.